Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kağan. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator iki bin on beşe ilk bakış yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar oyun e, daha yeni çıkmadı. Bayağı oldu çıkalı. Ama biz şimdi çekeceğiz maalesef. Çünkü gün bulamadım gençler. Bir gün sınavım oluyor, bir gün olmuyor, bir gün oluyor, bir gün olmuyor. Gün bulamadım. O olmadığı günlerde de hep çalışıyorum. Ama sizlere video yetiştirmeye çalışıyorum. Evet, hemen bir kariyer diyelim. Ve yeni bir e, dünya başlatalım. Normal olsun. Bu John Home mudur nedir neyse onu seçelim. Hemen arkadaşlar şuradaki e, şeyleri okuyalım. John Home. Bir çiftçilik kariyeri birçok etkinliği beraberinde getirir. Ve en çok hangisine ilgi duyuyorsan onu yapabilirsin. Diyor. Güzel bir laf. Ziraat ve hayvan yetiştiriciliğinden ormancılığa kadar birçok seçeneğin var. Evet, burada ormancılık yapacağız arkadaşlar. İlk başlamız, ilk başladığımızda bir ormancılıkla giriş yapacağız. Oyunun bir bug'ını buldum gençler ben. Siz oynamadan, yani sizi video çekmeden. O bug'ı da sizlere göstereceğim. Yeterince nakit kazan, çiftliğini genişlet ve ek, tar tarlalar, makineler ve hayvan satın al. Arkadaşlar oyunda Farming Simulator iki bin onda da vardı herhalde bu. Pardon. iki bin on üçte de vardı herhalde. Tüm Farming serilerinde vardı herhalde sürümlerinde. Tavuk, kuzu veya koyun, inek, bunları besleyip para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar bunlardan. Koyunun yününden, ineğin sütünden ve bilmem ne işte bilmem ne. Tavuğun da yumurtasından. Çok sırasına yakında Bejono'nun en değerli doğal ürün tedarikçisi olabilirsin. Hemen başlayalım. Çok heyecanlıyım. Merhaba. Farming Simulator'a hoş geldin. Kısa bir rehberi tura ne dersin? Burada oyunun temellerini gösterecektir. Hayır diyelim. Ve hemen giriş yapalım. Evet. Traktörümüze girelim. Oo. Gençler müthiş la. Hemen arkadaşlar önce biçer döveri aç. Oğlum aç. Evet.
Şunları hemen temizleyelim. Şunu işçiye verelim. Oo, traktör şekil. Bir taşıyalım bakalım. Niye çok az bir kasış var? Fraps'te çektiğimde niye kasmıyor? Ee, şu anda arkadaşlar Bandicam'le çekiyorum. Full sürümüyle. <clears throat> Satın almanız gerekiyor Bandicam'i. Camtasia'mı da satın aldım. Eskiden beş günlük çekiyorduk. Güzel. Evet. Oha! Abi Spin Tires'a benzemiyor ama ya. Spin Tires. Ama bu daha iyi. Bin hasar. Tabii ki de farming. Yani farım, tarım. Farım diyorum hep. Tarıma. Ee, kornası da var. Oo güzel. Çekilmiş. Lan! Kazmıyor muydun? İbuşa bak sen. Oğlum orada ne var lan, sanki bip koymuş gibi oraya şey olmuş. Birader ben geri geri kazarım. Hop. üçü üçe takalım. Otomatik kazsın. Evet. Ama yürüyerek traktörü geçebiliyoruz. Böyle bir bug da var. Şş, birader. Bak. Şş. Adamın tepesine çıkıyoruz, sürüyor ya. İş güvenliği bir de. Ha. Lan gel buraya. Oğlum iki dakikada pisledin traktörü. Ne yaptın? Ha, tamam bunlar geçti. Bu da hala şey. Başka, aha bu da o. O. Şekil. Hemen şuradan yemini alalım. Ye, ya, ah, yem dedim lan. Oha.
Abi yalnız ne kadar troll biriyim ben. Yem dedim. Şuradan çıkalım. Arkadaşlar Farming Simulator'ı e, aslında bir seri yapmayı düşünmüyorum. Farming Simulator'da modlar göstereceğim sizlere. Yani mod videosu çekeceğim, yani modları tanıtacağım. Ama şu anlık bir ilk izlenim yapıyorum. Oyun güzel. Modları da güzel. Ee, modlarını arkadaşlar e, indireceğim ve sizlere tanıtacağım. İnşallah, inşallah, yalnız inşallah, inşallah beğenirsiniz. Sizlere önceden para hilesi falan yapmayı göstermiştim. Ben de bu serimizde yapacağım para hilesi. Ee, arkadaşlar e, isterseniz e, modları, yani mod videosu çek, çekeceğim zaman arkadaşlar e, açıklama kısmında modları nereden indirebileceğinizi göstereceğim. E, ve güzel güzel modlar indireceğim. Yani sizlere tanıtacağım. Böyle sağlam olman modlar tanıtmayacağım. Mesela şu mesela traktör dekore etme filan öyle modlar yani olabilir. Öyle modlar tanıtabilirim. Öyle modlar olabilir. Evet arkadaşlar, hemen şöyle şu ağacın yanında yapraklarıyla birlikte videomuzu bitirelim. Kökü de var. Ee, evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere dileğiyle. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bay bay.